Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. 16-23 Nisan haftası İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Umarım sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirirsiniz. Peki falınızda neler var? Ay çok güzel. Bu haftanız nasıl geçecek? Mis. Sadece iş konularında tıkanıklığınız var arkadaşlar. İlişkiler derseniz bu şekilde. Hadi yorumlayalım. Çok güzel. Düz çizgide. Çizginizi hiç bozmadan devam ediyorsunuz. Action yok, kavga yok, huzursuzluk yok. Sadece hafta sonu yol için bir tartışma yaşayabilirsiniz. Sizin gitmek istemediğiniz, keyif almayacağınızı düşündüğünüz bir yolda ayrışma, farklı düşüncelerden dolayı yaşanabilir. Önünü kapatmaya çalıştığınız bir yol görseliniz var aslında. Gitmek istemiyorum, dinlenmek istiyorum, evimde olmak istiyorum, siz diyeceğinizi düşünüyorum. Çünkü kapatan taraf siz olarak görünüyorsunuz. Ya da o alana gitmek istemeyeceksiniz. Başka bir düşünce, başka bir fikir olacak. Ama bu hane içerisinde ufak bir tartışmaya da atışmaya sebebiyet verebilir. İş konularında sıkıntı ettiğiniz konularda bu hafta pazartesi, salı ve çarşamba görsellerimiz var. Çarşamba aslında hatta böyle başınızdan böyle düşüyor gidiyor görselleri var. Ortada kalmış çıkıyorsunuz. Ortada iş ve para konularıyla alakalı aslında şey durumunuz var. Kararsızım. Yapmak istiyor muyum, istemiyor muyum? Yani çok da istekli görünmüyorsunuz. Geçmişte verilmiş, sizden alınmış olan şeylerin karşılığını almamış görünüyorsunuz. Ve aslında bir beklenti içinde çıkıyorsunuz. Burada da çevrenizde bir kişi, yakın dost olabilir. Bu yakın dost arkadaş, yani iş yerinden bir arkadaşın size bu konularda destek verdiğini görüyorum. Yani haklısın, alman gereken bir şey var ya da bunu yapmaman lazım, haklısın aslında bu konuda, bu düşüncede der gibi destek alıyorsunuz. Burada karşınızdaki kişi, şef, patron, her kimse biraz inatçı yalnız. Bu hafta sanki böyle sürü psikolojisiyle bir akışın içerisinde o akışa kendinizi kaptırmaya çalışacaksınız ama istemiyorsunuz. Ve sizi aslında güdüyorlar o tarafa doğru. Hani bunları yapmanız lazım diye de bir mobbing uygulanabilir. Pazartesi itibariyle çünkü atın üstünde bir şövalye görseli var. Düşünceleriyle tüm alanı organize etmeyen bir kişiyle yaşanacak bir mücadele görseli var. Bu kişiyle mücadeleniz olacak ama siz bir şeyler istemiyorsunuz, kararsızsınız, isteye isteye yapamıyorsunuz yani. Burada para alma, para verme, para gitmesi gibi bir durum söz konusu değil aslında. Sadece çalışanlar için çıkmış bile diyebilirim. Pazartesi, salı, çarşamba genel alanda kontrollü olmaktan ya da birilerinin sizi kontrol etmesinden rahatsızlık duyduğunuz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Bir kararsızlığınız var. Bir şey yapmak aslında çok da istemiyorsunuz. Burada çevrenizden de destek alıyorsunuz ama havada kalmış, ortada kalmış konular çarşamba günü sanki böyle bir U dönüşüyle kitleniyor. Bitiyor yani. Aynı yere geri geliyorsunuz. Hani mücadele etseniz de etmeseniz de aynı yere geri geldiniz. Haftayı kapattığınız görselleri var diyebilir miyim? Diyebilirim.
İş arkadaşı ya da işle alakalı bir para meselesi cuma günü düşebilir. Çok temiz bir paranız cuma günü var. Niyeyse bilmiyorum ama bayram aslında. Cuma günü bir para durumuyla alakalı bir cevap gelebilir. Burada yoldan gelecek para görselleri de var. Ya da bir yola gideceksiniz, bir para alacaksınız da diyebiliriz. Çok da temiz görünüyor aslında. Elinizde böyle alacaksınız, direkt yolunuza devam edeceğiniz bir paranız da var aslında. Sevinç, keyif görselleri de hemen akabinde çevresinde görünüyor arkadaşlar. Bu haftanız gayet temiz, mutlu, huzurlu. Sadece şurada uğraşacağınız bir grup insan, bir grup iş konusu var. Sonunda da zaten oturmuş önümde neler var diye bakıyor olarak çıkıyorsunuz. Çok mu kolay oldu bu hafta? <laughs> Ama bakın burada kafanıza takıp uzattığınız konuları da önümüzdeki haftaya kadar üzerinizde taşıdığınız görünüyor. Şimdi burada bakıyoruz. Bakın uzatıyorsunuz kafanızın üstündeki konuları öbür haftaya. Yani bu hafta halletmeyi düşündüğünüz bir konu varsa engelle karşılaşır ve halledemezsiniz diyebilirim. Çünkü burada zaten bakın şuradaki görsel açıldı o. Bir kişiyle karşılıklı olarak anlaşamama, fikirsel olarak anlaşamama ve sizin o kişiye arkanızı dönmenizi gerektirecek bir süreci de sebebiyet verebilir. Bir kişiye kızıyorsunuz. Bir kişinin tavrından, davranışlarından hoşlanmıyorsunuz ve bunu içinizde atıp önümüzdeki haftaya kadar içinizde tutuyorsunuz. Yüzleşme yok, tartışma yok, konuşma yok. Ben buna gıcık kaptım, ben bunun hesabını haftaya soracağım görselleriniz var aslında. Burada hanede şöyle güzel bir para görseli var ama bu para harcama anlamına da gelebilir biraz karanlık olması. Burada şöyle söyleyelim, gene hafta ortasına kadar yapılacak para harcamalarına dikkat edebilirsiniz. Çünkü burada şey de var, büyük bir insana harcanacak para görseli var. Yaşça büyük bir kişiye harcanacak para ya da verilecek bir para, ani harcanacak bir para hane içerisinde aslında bu. Bir kişiye de bağlı, bu kişiye de bağlı aslında bu para. Sanki böyle bir hani sağlık kontrolü mü diyesim var. Bir şeyleri böyle yapmak zorundayız, hadi yapalım diyeceksiniz. Hani zamanı geldi deyip birisine bir para yatıracaksınız. Onun bir şeyiyle alakalı ki acaba sağlık mı diyorum, kıyafet mi, bir şeylerine para yatıracaksınız. Bu arada sizden biraz büyük çıkacak, düşündüğünüzden büyük çıkacak yani. Arkası arkasıya haneye gelenler var bir kere. M harfi, N harfleri çıkmış. Güzel, hoş muhabbetleriniz var. Çevreniz temiz, keyifli.
Ufak tefek atışmalar yaşayacağınız hanenizde bir kişi var. Bana kalsa çocuğunuz gibi duruyor. Sanki bir para konusunda hedef gösteriliyorsunuz. Bu para konularıyla alakalı nedir? Hani elinizden geleni yapmadığınızı mı söyleyecek, istediğinizi almadığınızı mı söyleyecek ama böyle bir huysuz bir çocuk görseli var. O kişiyle uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. İlişkilerde bu hafta so-so diyebiliriz. Yani orta halli, daha çok böyle kendinizle alakalı konuları çözmeye çalışacağınız, kendi hayatınız, kendi eviniz, kendi işinizle alakalı konuları çözmeye çalışacağınız, sevgi, aşk konularından da aslında biraz uzak duracağınız, hani akışta bırakacağınız görselleri var. <clears throat> Hani karşılıklı işte öpüşen çiftler göremiyorum. Tek başınıza vermiş olduğunuz mücadelede çevrenizdeki insanlardan da destek alıyorsunuz görselleri var. Hafta sonunuz rahat. Sadece iş konularını önümüzdeki haftaya aktarılacağınız görünüyor. Hafta sonunuzda bir görsel yok. Bir yerlere gitmek ister misiniz? Gitmek isterseniz de çevrenizdeki bir kişi bu yolu tıkayabilir. Ne gerek var diyerek. Orada böyle bir sakinlik hali de var aslında. Bunun dışında da çok da gördüğüm bir şey yok derken 7 rakamı çıkmış burada ama müthiş temizde. 7 aslında ilişkiler konusunda, yani ikili ilişkiler konusunda müthiş temizde de olduğu için iyi süreçler, iyi konuşmalar, iyi davranışlarla karşılaşacağınız anlamına da gelir. Salıdan sonra özellikle bu konuda daha aktif ve temiz görseller var. Güzel bir hafta olacağını düşünüyorum. Keyif alacağınız bir hafta olacağını düşünüyorum. Sağlıkla alakalı bir şey de çıkmadı. Çıksaydı söylerdim zaten. Hayrınıza olanlar önünüze düşsün arkadaşlar. Güzel bir hafta geçirin. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli. Aşk ve sevgi de dolu da olsun, değil mi? İstedikleriniz sizin önünüzde ışık tutsun diyelim. Bu haftalıkta o yüzden benden bu kadar. <laughs> Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.